İsrail ve Filistin arasında savaş söz konusu. İnsanlar bu konuda üç gruba ayrıldılar. İsrail mazlum, teröristler tarafından vuruluyor algısıyla karar vermiş, İsrail'in yanında yer almış bir grup. Büyük oranda dünya devletlerini böyle görüyoruz. Bir taraf ama burada ezilmiş bir halk var. Onlar da kendilerini savunmak durumundaydılar. Ve neticede savunma halindeler. Biz onların yanındayız diyen bir grup var. Bir de biz Filistin'in iyiliğini düşünüyoruz. Bunun sonucunda Filistin zararlı çıkacak, Filistin'deki insanlar ezilecek ve üzülecek diyen orta grup var. Peki Filistin bizi niye ilgilendiriyor? Her şeyden önce biz Müslümanız. Elhamdülillah. Her Müslüman dünyanın neresinde olursa olsun kardeştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayağına batsa bir diken bütün vücut hisseder dediği bir bütünüz biz. İşte öncelikli olarak orada bu durumu yaşayanların Müslüman olması bizi orayla ilgilenmeye zorluyor. İkinci olarak orada Mescid-i Aksa var. Mescid-i Aksa tüm müminlerin ortak namusudur. Aynen Kabe gibi. Zira birinci kıblemiz buydu. Daha sonra Kabe'ye döndük. Orası halen bizim için bir kutsal, birçok peygamberin ve başta İbrahim Aleyhisselam'ın kabrinin bulunmuş olduğu bir yer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesini yaşamış olduğu bir yer. Birinci kıblemiz olması hasebiyle Kudüs kutsaldır. Mescid-i Aksa kutsaldır. Mescid-i Aksa sebebiyle de ikinci olarak ilgileniyoruz. Üçüncü olarak yüzyıllardır bu vatanın bir toprağıydı orası. Yüzyıllarca bizim tarafımızdan idare edilmiş, sulh ve sükunet sağlanmış, hatta Hristiyan, Yahudi ve Müslümanın bir arada çok rahat yaşayabildiği coğrafya olmuş. Bugün yaşanan hadiseye çeşitli yorumlar, analizler üretiyorlar. Bir Müslüman olarak nasıl bir tavır göstermeli? Hangi yerde ve ne şekilde durmalıyız? Bir Müslüman her şeyden önce hiçbir zaman zalimin yanında yer almaz, mazlumun yanında yer alır. Peki burada zalim kim, mazlum kim diye sorarsak, yüzyıllardır orada yaşayan bir halk varken üç bin yıl önce orada yaşadığını hatırlamış ve hatta kendi tahrif edilmiş kitabından aldığı motivasyonla kendilerine vaat edilmiş topraklar olduğunu iddia ederek bugün bir halkın yaşamış olduğu topraklara çöreklenen bir devlet var. Zaten dünya kamuoyu tarafından, dünya devletleri tarafından da işgal devleti olarak tanımlanmış ve zaten tanımlanırken işgal edilmiş topraklar olarak tanımlanan bir devlet. Orada yaşayan halklar var. Nerede bu halklar? Örneğin Hayfa gibi sahil kentlerinde yaşayan halklar Cenin gibi kamplara tıkılmış, Gazze gibi dünyanın en büyük açık hava hapishanesi oluşturulmuş, metrekareye en çok insanın düştüğü bir bölge olmuş bir devletten bahsediyoruz. Yüzyıllardır bir devlet olarak yaşarken muhasara altına alınarak, toprakları işgal edilerek ve maalesef yıllardır gözlerimizin içine bakarak kadınlarına, kızlarına, çocuklarına çok ağır muameleler yapılmış. İnsanların gözü önünde, kameralar gözü önünde babaların yanında evlatlar, evlatlarının yanında babalar öldürülmüş. Genç kızlar yolda hiçbir şey yokken arama bahanesiyle vurularak öldürülmüş. Taciz, tecavüz ve Çeşitli ağır süreçlerden geçmek zorunda kalan bir halktan bahsediyor. Ve sürekli dünya devletleri tarafından uyarıldığı halde hiçbir hukuku tanımayan İsrail devleti bu muameleyi devam ettireceğini de vaat ediyor. Yani şöyle bir şey demiyor. Siz bize bir şey yapmazsanız biz de size anlaşırız. Siz bize zarar vermezseniz size bir devlet, bize bir devlet. Hayır, bunu da demiyor. Dolayısıyla mazlum kim, zalim kim diye baktığımız zaman maalesef yıllardır gözümüzü kapattığımız bir mazlum halkla ve zalimliğine göz yumduğumuz bir zalim devletle karşılaşıyoruz. O zaman bir Müslüman olarak önce bizim mazlumun yanında yer almış olmamız gerekiyor. Eğer bu mazlum bir gayrimüslim, zalim bir Müslüman olsaydı biz o zaman tabii ki yine mazlum olan gayrimüslimin yanında yer alacaktık. Zalim olan Müslümanın değil. Peki ne oldu? İşte bu mazlum halk artık yeter dedi ve ayağa kalktı. Kendi işgal edilmiş toprakları üzerinde kendi haklarını savunmak için bir dakika, sizin ordularınız var, silahlarınız var ama bizim de savunma hakkımız var dedi ve kendi imkanlarıyla kendilerini savunmaya kalktılar. Bakın, dışarıdan yerleştirilmiş bir milletten bahsetmiyoruz. Orada yaşayan kendi halkı, bu direnişi yapan oradaki kendi yaşayan halkı. Başka dışarıdan taşınmış birileri değil. Dolayısıyla bu halk diyorlar ki bu Yahudiler tarafından esaret yeter. Biz artık bu esarete son vermek istiyoruz. Veyahut hiçbir şey yapamıyoruz. Ölüyoruz sessiz bir şekilde. Topraklarımız alınıyor sessiz bir şekilde. Bari sesli ölelim veya topraklarımız alındığını bütün dünya öğrenmiş olsun. Evet, bugün onlar bir direnişe kalktılar ve kendilerini bütün dünyaya gösterdiler. Gök kubbesini demir kubbeyle ördüğünü söyleyen İsrail'in demir kubbesi çöktü. Uçan bir kuştan haberi olduklarını söyleyen istihbarat ağı çöktü. Bir avuç hafif silahlı Müslüman tarafından çökertildi. Elbette belki büyük saldırılar başlatacaklar. Evet, günün sonunda belki Müslümanlar büyük zararlar görecekler. Evet, belki yok edilecekler. Belki gerçekten kan ve gözyaşı içerisinde kalacaklar. Ama zaten böyle değil miydi? Bugüne kadar bizim sessizce izlediğimiz gibi kendilerini savunamaz durumda değiller miydi? O zaman onlar şöyle söylüyorlar. Mescid-i Aksa'nın hafızı sadece biz değildik, sizdiniz de. Biz bugüne kadar muhafaza et. Buyurun siz de muhafaza edin. Onlar diyorlar ki evet, biz bugüne kadar vurulduk, öldürüldük, sesimizi çıkartmadık. Ama şunu gördük. İstediğimiz kadar susalım, İsrail durmayacak devletini büyütmeye, bizim topraklarımızı işgal etmeye, evlerimize girip bizi vurmaya devam edecek. Ve neticede dünya buna sessiz kalmaya devam edecek. O zaman biz sesimizi çıkartmak zorundayız dediler. İzzetle şehit olmayı tercih ettiler, sessizce ölüp yok olmak yerine. O zaman bize de düşen bu mazlum kardeşlerimizin haklı davalarının yanında durmak ve hiçbir şey yapamıyorsak geceleri teheccüde ellerimizi açarak dua etmek, Fetih suresini okuyarak onların fethi mübinleri için Allah'tan yardım dilemek ve biz Müslümanız, sizi Allah için seviyoruz ve yanınızdayız demekten ibaret. Onlara akıl vermeye, Teori üretmeye, analizler yapmaya onların ihtiyacı yok. Onların bizim dualarımıza ve gayretlerimize ihtiyacı, yanlarında durmalarına ihtiyaçları var. O zaman hiç fazla laf kalabalığına gerek. Eller açılsın, yerin ve göğün hükümdarı Allah Celle Celaluhu'dan yardım istensin. Unutmayalım ki nice az grup çok büyük gruplar üzerine Allah'ın izni ve inayetiyle galip gelmiştir. O zaman şöyle diyelim. Nasrun minallah ve fethun karib ve beşşiril müminin. Allah'tan bir yardım, yakın bir fetih için müminleri müjdele.